Selamun Aleyküm. Destur Mawlana Sheikh Fazla Hasan Şeyh Muhammed Hakkani Tarikatuna as-suhba vel hayru fil cemiyye. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Lekad kâne lekum fî Resûlillâhi usvetun hasene. Sadakallahu azim. Allah Azze ve Celle buyuruyor. Peygamber Efendimiz en insanların onu en güzel örnek size Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Sırf Müslümanlar değil, bütün insanlığa, insanlığın en güzelini Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem öğretiyor. Onu takip eden insan olur. İnsan gibi şey yapar. Elinden geldiği kadar. Onun için bizim tarikatlar, bütün tarikatlar takip ediyor. En çok da Nakşibendi tarikatı olan tarikat Peygamber Efendimizin nasıl yaptıklarını, ne ettiklerini, ne söylediklerini yapmaya uğraşıyor. Tabi %100 insan yapamaz Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem gibi. Onun yaptığı şeyler sünnettir. Sünneti terk etmemektir bizim vazifemiz tarikat olarak. İnsanlık olarak da zaten insanların en yücesidir. Allah Azze ve Celle'nin insanlara örnek olarak gönderdiği Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem odur. Yani onu takip eden bu dünyada zulüm olmaz, kötülük olmaz, iyilikten başka bir şey olmaz. Peygamber Efendimizin yolu budur. Onun için Müslümanlar var, yok sen bazı şeyler yapınca bu kadar bu caizdir, bu caiz değil. Allah'a şükür bizim tarikatımız Peygamber Efendimizin her şeyin söylediğini gösteriyor. Onun yolundan gidiyor. Tarikat şeriat dışı değil. Tarikat şeriatın kalbidir, özüdür. Onun için Onun yolu, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in yolu insanlığa nurdur, hidayettir, iyiliktir. Onu takip eden saadete erişir. Dünyada da güzel yaşar, ahirette daha da güzel olur Allah izniyle. Allah hepimizi onun yolunda o muvaffak olsun. Onun o yolda gitmemize muvaffak olsun. Yardım etsin inşallah. Nefsimize uydurmasın inşallah. O güzelliğe erişelim hepimiz inşallah. Ve minallah tevfik. El Fatiha.